Selamünaleyküm. Abi az stop eder misin? Hayırlı işler beyefendi.
Jack motoru <laughs> istemedik ama olsun.
Şimdi sizi bir tanıyalım abi. Bu bizim Antonio Carraro dokuz bin sekiz yüz deneme traktörümüz. Dünden itibaren deneme yapıyorsunuz.
Evet.
Önce tanıyalım sizi.
Ben Üzeyir Bayındır.
Sonra traktörümüz hakkındaki izlenimlerini alacağız senden.
Evet. Ben Üzeyir Bayındır.
Nerelisiniz abicim?
Ağaköy. Ağaköy.
Bursa Ağaköy, evet.
Bursa Ağaköy.
Evet.
Traktör on numara. Yani e, traktöre denecek bir şey yok. Manevrası, ne bileyim kuyruk mili veya güç vesaire hepsi on numara motor.
Anladım abi.
Kıvraklığı, alçaklığı. Yani her şeyinden on numara motor.
Siz ne traktörü kullanıyorsunuz Üzeyir abi?
üç bin altmış.
üç bin altmış başka?
Bir de T N F.
T N F. Bu T N N Avrupa, İtalyan.
Ha evet.
Ee, ne Hollanda'nın.
Ne Hollanda'sı.
Peki abi bu ikisiyle bunu kıyaslar mısınız? Yani sizin e, evet.
Onu bunu kıyaslayamam yani. Kıyaslama şeyi olmaz. Yani biri doksan beş beygir, biri doksan sekiz beygir.
Hı hı.
Yani arasında bir şey yok. İkisi de aynı. Ama yakıt Çok aşırı fazla New Holland'da.
Ne var? Çok aşırı fazla.
Çok aşırı fazla.
Evet. Boyutları nasıl abicim?
Boyutları e, tamam uzunlukta belki şey olmayabilir ama alçaklıkta her şeyinden on numara motor.
Antonio Carraro'yu söylüyorsunuz.
Evet.
Evet. Anladım.
Yani dönüş dönüş mesafesi gayet manevrası çok güzel.
Dönüş mesafesi. Hı hı.
Normal dört çeker motorlardan
Hı hı.
gayet güzel.
Dalların altından geçmesi de güzel.
Aynı.
Anladım abi.
Manevrası güzel yani. Şimdi
Kumandaları nasıl? Siz, siz nasıl buldunuz kumandalarını abi?
her şeyinden her şeyinden on numara, hiçbir şey yok.
Kullanım.
Ayaklarını kaldır. Bas düğmeye devam et. <laughs> Yapacak bir şey yok yani.
Evet. Anladım. Tamam abi. Bunu tavsiye eder misiniz abicim çiftçilerimize?
Ederim.
Teşekkür ettim abicim. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun. Teşekkür ederim.